Günaydınlar. Şu anda trendeyken sizinle açığı kapatalım istedim. Öncelikle size Serravalle Outlet hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Dün oradaydık ve tüm günümüzü orada geçirdik diyebilirim. Aslında çok bilinen ve yaygın gidilen bir outlet. Zaten aramalarda da bloglarda da öneriliyor. Biz de o yüzden denemek istedik. Outlet'in web sitesini açıklamaya koyacağım. Oradan da içerideki mağazalara ve haritasına bakabilirsiniz. Outlet hakkında bilmeniz gereken birkaç şey söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi çok çok uzun saatler alıyor gezmek. O yüzden tüm günü ayırmanız gerekebilir eğer böyle komple gezmek isterseniz. O yüzden önceden gideceğiniz mağazaları belirlerseniz daha daha planlı bir gezi olabilir. Devamında orada aldığınız şeyler için tax free yaptırmak istiyorsanız öncelikle bir limit var 70 euro İtalya'da ve orada bir Global Blue ofisi var. Bu Global Blue ofisinden direkt tax free belgelerinizle gidip paranızı alabiliyorsunuz. Hem nakit olarak hem kredi kartı olarak, ancak genel olarak Türk kredi kartlarında sorun yaşıyorlarmış. Mesela biz Access ve Yapı Kredi World'de denedik ve ikisinde de kredi kartımız çalışmadı. Ve dediler ki bize zaten bunu Türkler hep yaşıyor. O yüzden bunu gitmeden isterseniz, hani orada halletmek isterseniz ya bankanızla görüşebilirsiniz ya da o ihtimali gözden çıkarabilirsiniz ve havalimanı tax free işleminizi yapabilirsiniz. Onun dışında Milano'dan yaklaşık 1 saat kadar sürüyor bu outlet'e gelmek. Devamında da biz oradan Serravalle Outlet'ten Levanto'ya geldik. Peki neden? Çünkü bugünkü rotamız için dün, pardon tren sesleri geliyor arada. Levanto'yu neden seçtik? Çünkü biz araba kiraladığımız için Levanto'da rahat bir park edebileceğimiz bir ev bulduk. Buradan da zaten trenle bütün istasyonlara rahatça gidebileceğiz. Hem La Spezia tarafına hem de Portofino tarafına. Ama bir günümüz var. Umarım önce buradaki Cinque Terre köylerini gezdikten sonra da Portofino'ya yetişebiliriz. Onu artık sizle beraber göreceğiz. Burada şu anda tren istasyonundayız. Levanto'da daha kalkmadı. La Spezia yönünde 3 adayı ziyaret etmeyi planlıyoruz biz. Ama fark etmeksizin 5 adayı da ziyaret edebileceğimiz bir biletimiz var. Bu bilette kişi başı bir günlük 19,5 euro. Zaten burada Cinque Terre kart olarak geçiyor. Orada farklı planları da var. 2 günlük, 3 günlük. Bunu ofiste sorabilirsiniz. Zaten hepsini gösteriyorlar. Biz bir günlüğünü aldık. Şu an bu yönde istediğimiz kadar seyahat yapabiliriz. Yani adalar arasında defalarca gezebiliriz ve hiçbir para ödemeyeceğiz. Aynı zamanda istasyonlardan merkezlere giden shuttle'ları da kullanabiliyoruz. Trenlerde Wi-Fi olduğu söylendi. Bu da ekstra bir bilgi olarak size de ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Şimdi ilk gideceğimiz yer Monterosso. O da buradan 6 dakika gösteriyor Levanto'dan. Devamında diğer adaya geçerken de yeni mesafemizi paylaşırım sizle. Şuradan da unutmadan paylaşmak istediğim birkaç bilgi var.
Şimdi biz Monterosso, Vernazza ve Manarola'ya gideceğiz. Riomaggiore'ye ve Corniglia'ya gitmiyoruz. Çünkü hem hava çok kötü hem de zaten çok önerilen adalar değil. Bizim de vaktimiz kısıtlı. Belki başka sefere diyelim. İlk durağımız Monterosso'ya geldik. Burada da görebileceğiniz gibi La Spezia tarafında, yani diğer adaların hepsinde çok çok sık saatlerde trenler var. Zaten Cinque Terre kartı aldığınızda size saatler olan bir belge de veriyorlar. Burası Monterosso durağı. Berke de şu an yürüyor çıkışa doğru. Hava aşırı kötü. Umarım ilerleyen saatlerde daha iyi olur. Bakalım. Şurası tren istasyonu. Buradan çıktığınız gibi bu köyün özelliği direkt sahile çıkmanız. Normalde ki şu anda da bir iki kişinin böyle bir deneyim var görüyorum ama burası plaj ve sıcak sezonda herkes burada yüzüyor. Hatta bu taraflarda ücretsiz olarak da havlunuzu serip yüzebiliyorsunuz. Biz şu an bu tarafa doğru gideceğiz çünkü oranın bir hikayesi var. Ve yüzemeyeceğiz, tahmin edersiniz ki deniz de pek dalgalı. Monterosso'dan kısaca bahsetmem gerekirse tam adıyla Monterosso al Mare bu Cinque Terre köylerinin en büyük iki köyünden biri aslında. Ve eskiden bu köylerin hepsi Ceneviz'e bağlıymış. Şu anda hatta bu tarafı çekerken de diğer köyleri şöyle görebiliyorsunuz hafiften. Dikkat edersiniz, hatta biraz yaklaştırayım. Diğer köylerle beraber Ceneviz'e bağlıymış ve sonrasında savaşla beraber çok çok büyük hasarlar almış. Ama 1970 civarında tekrar, hatta bir yandan yürüyelim, ben yürüyerek anlatayım. 1970'ten sonra turizmle beraber tekrar canlanmış ve kendini geliştirmiş. Etrafta çok güzel evler var bu arada, yazlık evler. Hatta kendim yerine onları çekeyim. Sonrasında tekrar 2011'de çok çok büyük bir sel felaketi yaşanmış burada ve özellikle Monterosso ve Vernazza çok çok büyük bir hasara uğramışlar. Yine de zamanla kendisini iyileştirmiş bu köyler ve şimdi İtalya'nın en büyük turistik noktalarından biri haline gelmiş durumdalar. Yani şu anda Ekim'in 7'si bugün ve 7 Ekim'de normal denize girebileceğini söylemişlerdi ama maalesef yani isterseniz böyle girebilirsiniz. Tabii. Neyse, devam edelim bakalım. Bu da böyle bir anı olacak. Kötü havada Monterosso. <laughs> Ben de anlayamadım ki. Üşümüyorlar mı acaba? Monterosso'da sahilin sonuna doğru geldiğimizde bu heykeli görüyoruz. Burası deniz tanrısı Neptün'ün heykelinin bulunduğu yer. Aslında İtalyanlar burada buna Gigante diyormuş. Omzunda gördüğünüz şey dalga. Aslında sırtıyla böyle dalgayı tuttuğunu temsil ediyormuş. Bence Koruma anlamında olabilir ya da deniz tanrısı olduğu için olabilir. Tam bilemiyorum. Biraz hasar görmüş çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yapılmış bu heykel. Bir İtalyan heykeltıraş tarafından. İkinci Dünya Savaşı'nda buradaki saldırılar sonucunda o da biraz hasar görmüş. Ama hala ayakta. Şöyle biraz da yakınlaştıralım. Monterosso'nun sonu burası. Şimdi buradan bir de Monterosso manzarasına bakalım. Hala denize giriyorlar. Ben anlamış değilim. Neyse. Sürekli şuradan göz kırpan öbür köyleri görmek çok tatlı. Evet, size <laughs> olay yaratıyorum şu anda.
Ne oldu?
Size Cinque Terre'nin gerçek yüzünü gösteriyoruz. Hep öyle güllük gülistanlık millet denizde içerler, yatarlar, dondurma yerler, mutlu mesut, öyle değil arkadaşlar. Burada gayet sel, fırtına, yağmur da mevcut oluyormuş. Zaten kaç kere sel vurmuş. Ona göre yani şansınıza güvenmiyorsanız sizi de vurabilir. Olsun. Ekim'de denize girilir derler. Giriyorlar. Yalan değil bu arada.
Vallahi giren var ya, çok ilginç.
<laughs> Ama yine de biz giremeyeceğiz gibi duruyor.
Ha, soğukla ilgili sorun yok bu arada.
Şu an
Soğuktan dolayı üşüyüp de girmemezlik yapmazsın da. Deniz kötü yani. Hani.
ve yağmur yağıyor. Çok dalgalı.
Girmek için giriyorsun. Çok dalgalı.
Aynen.
Evet.
Aynen. Neyse olsun. Bu arada şey demediğimi fark ettim. Unutmadan, hatta bizim hostumuzun da, kiraladığımız evin hostunun da söylediği bir şey bu. Bu tarihin en güzel yanı etrafın sakin olması. Normalde adaları düzgün yürüyemezsiniz, gezemezsiniz bile dedi. Çünkü çok turistik ve turistlerle dolduğunda zaten alan çok kısıtlı. O yüzden rahatça gezilmiyor dedi. Ama şimdi gerçekten rahat rahat yürüyoruz ki yine boş değil de en azından kabul edilebilir bir kalabalık var.
Bir de otelimiz de, yani evimiz de bayağı güzel kaldığımız.
Evet, onu ayrıca çekelim hatta.
Çok beğendik. Evet. Bize ait bir bahçeye arabayı koyup kilitleyebiliyoruz. Ve bize iki tane bisiklet de bırakmışlar. Onları alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz dedi. Dönüşte artık vaktimiz olursa bir Levanto turu yaparız bisikletlerle.
Şimdi bu kadar rahat geziyoruz bu adaları. Böyle trenle seyahat ediyoruz. Ama bu tren rayı 1870'te yapılmış İtalya hükümeti tarafından. Vizyon düşünebiliyor musunuz? O zamandan beri insanlar istediğince gelip gezebiliyormuş. Yoksa normalde bu adaların arasında yürüyüş yolları var. Trekking şeyi olarak, rotası olarak geçiyor. Ama tırmanıyorsunuz, geçiyorsunuz. Bu Cinque Terre Ulusal Mirası içinde bulunan hem bu adalar hem bu bahçeler dahilinde o bahçelerin hepsinden geçiyorsunuz. Bayağı zorlu olurdu eğer bu tren istasyonları olmasaydı.
Şimdi biz Monterosso'daki manastıra doğru çıkacağız. Gidiyoruz bu kalabalıkla beraber. Belki hemen askeri içgüdüleriyle buradaki siperi fark etti.
Siper veya gözetleme için bir
Aynen. İşte 2. Dünya Savaşı'nda Nazilerin istilası döneminden falan kalmadır tahminen. Şu amcaların, teyzelerin dirayeti, isteği ve azmi gerçekten hayranlık uyandırıcı. Ve bu havada geziyorlar bizim gibi. Eski yerleşim yerlerinde genelde gezerken böyle sunaklara rastlayabiliyoruz. Yine burada da var. Bir de Türkiye'de nasıl ağaçların isimle kazınmasını eleştiriyorsak, burada bu şeylerden, kaktüs mü artık, frank incir mi bilmiyorum. Bunlardan ne istediler acaba? Hepsini bu şekilde çizmişler. Şimdiden kale manzarası <laughs> ve benim nefes nefese kalmam. Geldik sayılır.
Bu ne be?
Ne?
Bu ne?
Ağaç mı?
Ne bu?
Bilmiyorum, çok garip gözüküyor.
Kaygı mı lan bu?
Bilmiyorum. Evet. Burası aslında Monterosso'nun viewpoint'i diyebiliriz.
Ya burada da bir.
Manastıra doğru geldik. Ve şuradan çekeceğim. Şimdi burası Monterosso'nun tünelden sonraki kısmı. Yine gördüğünüz gibi plaj var ve devam eden tren hattı buradan Varnazza'ya doğru gidiyor. Aynı zamanda az önce gördüğümüz kalenin de üstüne çıkmış olduk. Burası bir viewpoint gibi düşünebiliriz. İnelim hatta şuraya. Böyle bir balkon. Bu kalenin altında bir restoran da var tercih ederseniz. Bu tarafta az önce gittiğimiz şu Gigante'nin olduğu yere bakın. Oradan buraya kadar gelmiş olduk. Mutlaka buradan manzarayı görmenizi isterim gelirseniz. Allah'ım nasip et be. Adlarına özel kilit yaptırıp asmışlar. Belki biz de yaptırır mıyız?
Neyi?
Adımıza özel kilit ve
Kesinlikle.
hiç şaşırtmaz. Kesin yaptırır dönünce. Şu an burası memleketime benziyor. Karadeniz Puslidur şarkısı. Bir story atacağım, Karadeniz Puslidur. İkinci durağımıza yola çıktık. Levanto'dan Monterosso'ya 6 dakikaya gelmiştik. Şimdi Varnazza'ya gideceğiz. Burası da Monterosso'dan 4 dakika sürecek. Diğer adaların arasındaki mesafeyi görmeniz için de burayı çekeyim dedim.
Evet, şimdi Vernazza'ya geldik. Hemen istasyondan aşağı doğru kendimizi bırakacağız önce. Renkli evler bizi karşıladı. Marina'ya doğru ineceğiz. Daha sonra da buradaki kaleye doğru çıkıp tekrar büyük bir Vernazza manzarası eşliğinde bakarız. Burası bir limon diyarı olduğu için limonlu hediyelikler, görseller, limoncellolar çok var, cellolar. O yüzden tercih ederseniz böyle şeyler de alabilirsiniz. Şunların kokusunu size anlatamam. Gerçekten mükemmel bir limonata gibi kokuyor. 5 euroymuş ama. Yani sanıyorum gezenlerin yaş ortalaması 50 olabilir. Biz düşürüyoruz onu da. Genelde gördüklerim 60-70. Bayağı da kalabalık turlar da var. Avrupa'nın dört bir yanında yaşlılar geziyor. Bizimkiler ne yapsın? Vernazza'nın dillere destan marinasına, limanına geldik. Şöyle rengarenk evler. Zaten bu evleri yenilemek istediklerine de aynı tonlarla boyamasına izin veriyorlarmış. Burasının markasının bozulmaması adına. Şöyle bir dalga kıran var. Oradan bu tarafı çekeceğim. Aynı zamanda az önce bahsettiğim bu yürüme rotası da yukarıda gözüküyor. Yani aslında Monterosso'dan yürüyenler de oradan geliyorlar. Buyurunuz efendim. Vernazza sizlerle ve belki. Böyle devam ediyor. İlerledikçe görüntü daha da genişler. Zaten herkes onun için çabalıyor. Çünkü aslında bu adaları, bu görüntülerini daha iyi görebilmek için insanlar botlarla da geziyorlar adalar arasında ama o zaman adalara girmiyorlar. Yani şehrin içini gezmedikleri için biz tercih etmedik. O zaman şehirlerin önünde, köylerin önünde durup fotoğraf çekindiğinizde tam fotoğraf, bu internetteki fotoğraflar gibi bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Normalde de hep diğer adalara göre daha kalabalık oluyormuş bu arada. Ve hediyelik anlamında vesaire de diğer ada diyorum hep. Diğer köylerden daha kalabalık oluyormuş. Ve hediyelik eşyalarda falan da diğer köylere göre daha pahalı oluyormuş. Bilginiz olsun. Şurada şöyle bir fotoğraf noktası var. Biz de oraya doğru gidelim. Şöyle taşın altının yarığından gözüken deniz manzarası. Bulunduğumuz o manzarayı gösterdiğim yerin ilerisinden bir kaleye çıkılıyor aslında. Biz oraya çıkmadık ama tercih ederseniz o kaleye çıkıp yukarısından da manzarasını görebilirsiniz. Yanılmıyorsam bileti de 2 euro kaleye giriş için. Tercih ederseniz gidebilirsiniz. Biz şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Az önce söylemeyi unuttum bu arada. Limanda gördüğünüz kayıklar oradaki balıkçıların ve o balıkçılar da bu çevredeki restoranlara balıklarını satıyorlarmış. Ve burada çok fazla işte fish and chips, böyle balık restoranı falan var. Gelirseniz deneyebilirsiniz. Biz balık için benim aklıma bir yer var. Manarola'da deneyeceğiz. Orada tadına bakarız.
Şu anda Corniglia durağında bekliyoruz. Burası aslında Vernazza'dan sonraki köy. Ondan sonraki son durak Rio Maggiore. Zaten oraya da uğramayacağımız için biz Manarola'da Levanto'ya dönüp Portofino'ya geçeceğiz. Daha öğlen olmadı, olmak üzere. Şimdi Manarola'da da bir şeyler yiyeceğiz. Üçüncü durağımız Manarola'ya geldik. Tünelden çıktıktan sonra iki tarafa, biz önce Manarola'nın deniz tarafına gidiyoruz. Şurası da hemen tren istasyonundan çıktığımız yer. Manarola'da hazır buraya çıkmışken biraz oturduk, dinleniyoruz. Orada size bahsetmeyi unuttum, bir şey aklıma geldi. Az önce köyleri botlarla da tekneyle yani gezilebileceğini de söylemiştim. Bu turlar La Spezia'dan başlıyor ve kişi başı 40 euro civarı bir fiyatı var. Buradan baktığımızda yine yukarıdaki yürüyüş yolunu görebiliyoruz. Köyler arasında gidiş için. Ve devamında yine işte limonluklar, diğer meyveler. Biz birazdan şu yolu takip edeceğiz ve görüntünün güzelliği marinaya doğru ineceğiz. Şimdi burada herkesin elinde bir kese kağıdında balıklar göreceksiniz yedikleri. İşte burası o mekan. Berke şimdi alıyor. Menüler böyle farklı farklı tavuk falan da varmış. Ben sadece balık sanıyordum. Take away fried fish. Zaten aşağı doğru yürürken hemen solda göreceksiniz. Elinde kese kağıdı olan insanları takip edin. Doğru adrestesiniz. Birazdan deneyeceğiz beraber. Şimdi bir patates kızartması. Bir de ne aldık? Kalamar. Ne kadar verdik?
16,5.
Toplam 16,5 euro verdik. Tabii bu patates ucuz da 4 euro falan kalamardan oluyor ama bayağı büyük paketi. Şimdi bir yer bulacağız, çökeceğiz. Tercihen manzaralı, orada yiyeceğiz. Biz yürüyeceğiz bu tarafa doğru. Göstereceğim şimdi ama öncesinde yazın normalde mevsimindeyken, aha, sinsi biri yaklaşıyor. Yaz mevsimindeyken burada insanlar şu kayalardan falan atlayarak yüzüyorlar. Şuralarda hep yüzen insanları görebilirsiniz gelirseniz. Şimdi biz şu rotadan şu yolu gideceğiz. Bir bakalım. Şu soldaki yolu takip ettiğinizde her açıdan fotoğraf çekebiliyorsunuz burada. Zaten insanlar bu tarafta çekiliyorlar genel olarak. Şöyle göstereyim. Biz de çekineceğiz inş. Harika gözüküyor. Yağmurun güzel etkileri oldu.
Bu tarafa doğru gittikçe de aslında geldiğimiz yönü görmüş oluyoruz. Ve şu ileride gördüğünüz şu tepedeki yer Corniglia oluyor. Biz o köye girmedik. Hani söylemiştim size. Eğer girseydik oraya çıkacaktık. O köyün de şöyle bir özelliği var. O köyün bir deniz kıyısı yok diğer dört köyden farklı olarak. Dağın üzerine kurulmuş bir köy ve genelde de trenden indikten sonra yanılmıyorsam 380 basamaktı. Basamaklara gitmek gerektiği için insanlar çok tercih etmiyormuş. O yüzden en sakin ve en turistik olmayan köy olarak geçiyor. İsterseniz görebilirsiniz. Aslında biz vaktimiz daha bol olsaydı orayı da mutlaka görürdük ama bugün Portofino'ya da gitmeyi planladığımız için orayı es geçtik. Az önce sizi şuradan çekmiştim. Buradan devam edip şöyle üstten döndük. Ve buradan tekrar Manara'nın bu marinasına çıkan yere doğru iniyoruz. Şimdi çarşının arka tarafına bir bakacağız. Sonra da tren istasyonuna doğru gideceğiz. Burası da tren istasyonunun marina tarafı değil, iç tarafına doğru yokuş yukarı gittiğinizde karşılaşacağınız manzara. Dükkanlar var ve yukarı doğru da mekanlar ve evler. Şurada bir küçük market ve tabakka. Aslında size söylemiştim 3 köy gezeceğiz diye. Ama baktık saat erken ve yetişecek gibiyiz. Dedik ki Rio Maggiore'ye de söyleyemedim. Rio Maggiore'ya da gidelim. Bir de Rio Maggiore buranın adı. Buraya da gelelim dedik. Şimdi burada hızlı bir tur yapacağız ve Portofino'ya gideceğiz gün bitmeden. Hadi bakalım. Bu arada bir de çok kalabalık. Normalde yazın bunu nasıl kontrol ediyorlar hiç anlamadım. Çünkü şu an bile bizi bayağı zorluyor. İlginç. Trenden indikten sonra tüneli takip ediyorsunuz yine uzunca bir süre. Birkaç dakika yürüdükten sonra marina yazısını takip edip şöyle aralardan, kuytulardan küçük Rio Maggiore marinasına varıyorsunuz. Bu kadar aslında. O yüzden küçük marina olarak adlandırılıyor. Çünkü benziyor aslında dışarıdan görünüşü. Gidelim bakalım ileriden nasıl gözüküyormuş. Birkaç basamak çıktıktan sonra Rio Maggiore'yi böyle görebileceğimiz noktaya, balkona ulaşmış olduk. Çok yoruldum. Ama yine de merak ediyorum. Şu renkli evleri yine görüp görüp öyle gidelim Portofino'ya.
Allah'tan her yerde Coop var. Burada da yine bu köyde de kızarmış deniz ürünleri çok popüler. İsterseniz burada da yiyebilirsiniz. Burası böyle. İlerledikçe ilerliyor. Yukarıda bir kilise var. Görmek isterseniz ben çıkmayacağım. Dönüşe geçiyoruz. Totalde yaklaşık 1,5 saatlik bir yolumuz olacak. Portofino'da görüşürüz. Evet. Dillere destan Portofino'ya bereketimizle geldik. Şöyle berbat bir gün. Harika. Zaten hiçbir yeri gezemedik ama en azından ufacık bahsedeyim. Şu yukarıda gördüğünüz sarı bina var ya, orası kilise. Normalde bizim bugünkü gezi rotamızdan biriydi. Adını unuttum yalnız. 2 saniye. San Giorgio Kilisesi orası. Oradan devam ettiğimiz aslında şu yukarıdaki Castello Brown'a çıkacaktık. Oradan da Portofino manzarasına bakacaktık. Şurada görüyorsunuzdur. Ama hava çok kötü çünkü 20 dakikalık bir yürüme mesafesi var. Bu havada mümkün değil. Zaten bu haldeyiz. Genel olarak o yüzden çok bir şey yapamadık. Zaten çok boş. O ünlü lüks markaların dükkanlarını gördük ama bir kısmı kapalı. Restoranlar da bomboş sıralanmış. Yani şansımıza bugün böyle oldu. Kısmet diyelim. Az önce bahsetmiştim. Biz buradan 782 numaralı otobüsle inmiştik Portofino'ya kadar. 782 numaralı otobüsle tekrar Portofino'dan bindiğinizde de aynı yerden buraya kadar gelebilirsiniz. Yaklaşık 15-20 dakika sürüyor ve o da kişi başı 5 euro. Biz geldik, biletimizi aldık Levanto için. Ama daha yaklaşık bir saat var. Sonra da yol bir saat sürecek. 58 dakika gibi gösteriyor Levanto'ya trenle. Bekliyoruz. Şimdi markete de uğrayıp eve döndük. Kaldığımız apartman burası ve giriş katı. Gündüze yetişemedim ama hızlıca göstereyim. Sol taraftaki, dükkan yanındaki sol taraftaki çitlerden arabamızı içeriye park edip kapattık. O yüzden rahatça kalabiliyoruz. Hatta bir kontrol edelim.
İşte şuradan girip koyuyoruz ve orada iki bisiklet olan, masa sandalye olan, hava güzelken yemek yiyebileceğiniz falan bir avlusu var katın. O yüzden çok iyi. Buradan da gireceğiz şimdi. Cinque Terre gezimizin sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.